Merhaba değerli dinleyiciler. Tarımda Gelecek podcast'imize hoş geldiniz.
Bugün sizlerle tarımda verimliliği ve tasarrufu bambaşka bir boyuta taşıyan bir teknolojiyi, esular'ın akıllı pivot yönetim sistemlerini konuşacağız.
Sulama tarımın kalbi ama özellikle büyük arazilerde pivot sulama sistemlerini yönetmek hem zahmetli hem de maliyetli olabiliyor. Çiftçilerimiz geleneksel yöntemlerle ne gibi zorluklar yaşıyorlar genellikle?
Kesinlikle. En büyük zorluklardan biri her bir pivotu tek tek kontrol etme gerekliliği. Hangi pivot çalışıyor, hangisi durdu, ne kadar su kullanıldı, bir arıza var mı? Bunları takip etmek ciddi bir zaman ve emek istiyor. Üstelik gereksiz su ve enerji sarfiyatı da cabası. Çoğu zaman bitkinin gerçek ihtiyacından fazla sulama yapılabiliyor.
İşte tam bu noktada esular devreye giriyor sanırım. Web sitelerindeki bilgilere göre bu sistem adeta bir beyin gibi tüm sulama operasyonunu yönetiyor. Nedir bu sistemin temel özellikleri?
Aynen öyle. Esular, öncelikle tüm pivotlarınızı, kuyularınızı ve pompalarınızı kablosuz bir ağ üzerinden birbirine bağlıyor. Artık kablo karmaşası, kazı maliyetleri yok. Sonra tüm bu sistemi anlık olarak bir harita üzerinde izleyebiliyorsunuz. Hangi pivot nerede, ne kadar alan sulamış, hızı ne durumda, hepsi tek bir ekranda.
Bu harita özelliği çok etkileyici duruyor. Yani çiftçi tarlasının başında olmadan uzaktan her şeyi görebiliyor. Peki ya suyun verimli kullanımı, hani o meşhur yüzde kırka varan tasarruf iddiası?
O iddia tamamen verilere dayanıyor. Sistemde hassas toprak nem sensörleri kullanılıyor. Bu sensörler toprağın farklı derinliklerindeki nemi ölçerek bitkinin gerçek su ihtiyacını belirliyor. Yani tahmini değil, ihtiyaca göre sulama yapılıyor. Bu da hem su israfını önlüyor hem de bitki sağlığını koruyor.
Sadece su değil, enerji tasarrufundan da bahsediliyor. Bu nasıl oluyor?
Pompaların çalışma süreleri optimize ediliyor. Ayrıca sistem akıllı pivot kuyu eşleştirmesi yapabiliyor. Yani en uygun kuyudan veya hatta birden fazla kuyudan aynı anda pivotu besleyerek su basıncını ideal seviyede tutuyor ve pompaların gereksiz yere zorlanmasını engelliyor. Enerji ölçüm modülleriyle de hangi pompa ne kadar enerji harcıyor, bu da takip edilebiliyor.
Pivotun konumu ve hızı da önemli sanırım. Sitede pivot ucu G P S sensörü diye bir bölüm var.
Evet, bu da çok kritik. Pivotun en ucuna takılan G P S, makinanın hassas konumunu, hızını ve açısını belirliyor. Bu sayede hem sulama doğruluğu artıyor hem de pivot sıkışması gibi sorunlar anında tespit edilebiliyor. Hatta basınç sensörleriyle pivot girişindeki ve pompa çıkışındaki basınç sürekli izleniyor.
Olası sızıntılar veya tıkanmalar hemen fark ediliyor.
Anladığım kadarıyla esular sadece bir kontrol sistemi değil, aynı zamanda bir analiz ve optimizasyon platformu. Su kullanımı, enerji tüketimi, maliyet analizleri hepsi tek bir yerden yönetiliyor.
Kesinlikle. Hatta entegre fertirrigasyon yani sıvı gübreleme özelliğiyle gübreyi de sulama suyuyla birlikte hassas bir şekilde verebiliyorsunuz. Tüm bu karmaşık gibi görünen sistem kullanıcı dostu bir mobil ve web arayüzüyle sunuluyor. Çiftçilerimiz için teknolojiyi ulaşılabilir ve anlaşılır kılmak ana hedeflerden biri.
Gerçekten müthiş bir teknoloji. Hem kaynakları koruyor, hem maliyetleri düşürüyor, hem de verimi artırıyor. Dinleyicilerimiz daha fazla bilgi almak isterse esular nokta com adresini ziyaret edebilirler, değil mi?
Evet, tüm detaylar, uygulama örnekleri ve iletişim bilgileri web sitelerinde mevcut. Hatta hızlı teklif formuyla kendi arazileri için özel bir çözüm önerisi de alabilirler.
Bu değerli bilgiler için çok teşekkürler. esular'ın akıllı pivot yönetim sistemi, tarımda dijital dönüşümün ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösteriyor.
Ben teşekkür ederim. Umarım dinleyicilerimiz için faydalı olmuştur.
Tarımda Gelecek Podcast'inin bu bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde yepyeni konularla karşınızda olmak dileğiyle, hoşça kalın.